Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Ben Hüseyn. Bugün sizlerle birlikte Enigmatica 2 Expert serisinin 5. bölümünü çekiyorum. Bu bölüm içerisinde bir sürü gelişme kat ettik. Bir sürü yeni başlangıç modlarına başladık. Ancak bazı eşyaların patlamasından dolayı bir miktar geri düştük diyebiliriz. Geri düşmeden toparlayabiliriz ancak tabii ki de bu bizden biraz zaman ve kaynak talep edecek. Ayrıca Actual Additions ve Mekanism gibi modlara da başladık. Bu modlar sayesinde videoda daha fazla ilerleyebilme imkanı sunacak bize ileride. Fakat şu an için yeterli bir ilerleme kat ettik diyebiliriz. O halde hadi videoya geçelim. Da bir şey de ilerlemedik sanırsam. Sadece IC2'da bayağı bir eşyalar yaptık vesaire. Bugün bir görev kitabımızı açalım. Bir bakayım sesim de kaydediyor mu? Kaydediyormuş. Videoyu kaydediyor mu? Videoyu da kaydediyor. Questline'a gidelim. Buradan en son hatırladığım kadarıyla Forestry'nin eşyasını yapmıştık. Orada da bitirmiştik. Başlangıç eşyası olarak bir Clockwork Engine yapalım Forestry'den. Çok da basit yani yapımı. Bize 4 adet copper istiyor ve bu copper'ı gear'a dönüştürmemizi istiyor. Onu gear'a dönüştürsün. Ayrıca tabii bizim şeye de ihtiyacımız var. Solar panelleri falan geliştirmeye de ihtiyacımız var. Çünkü yeterince şey yapamıyoruz. Nasıl derler? Enerji üretemiyoruz. Uyuyalım. Hani hazır enerji de demişken. Tekrar koyalım. Copper gear'ı alalım. Gelelim ve Clockwork Engine'i artık bitirelim. Kısacası Clockwork Engine şu şekilde çalışıyor. Bir loot chest açalım. İçinden Launchpad çıkardık. Tam 49 adet. Peki. Bunu kısacası abi yere koyuyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Ve rengi değişiyor. Rengi en son kıpkırmızı olduğunda bırakırsanız bu sizin için önündeki bloğa enerji üretir. Şu an önünde hiçbir şey yok. O yüzden neye enerji üretsin? İçinde böyle bekliyor. Enerji üreteceği bir şeye ihtiyacımız var. O da mesela Carpenter ya da Fermenter'dır. İlk başta Carpenter yapmak çok daha mantıklı tabii. Var. Treated Wood'u nasıl yapıyorduk? Bir adet Creosote Oil etrafına 8 tane şeyle yapıyoruz. Iron Plate'imiz var. O yüzden bir tane daha kova yapsak fena olmayacak. Kendi kovamız duruyor mu? Duruyor. Şu suyu alıp, gerçi suyu almamıza şu an çok gerek yok. Çünkü Creosote Oil'la zaten şey yapamıyoruz daha. Treated Wood yapmadığımız için. Oyun ne oluyor yahu diyor. Ya bize sadece bunun yapımını gösterecek ama teknik olarak doğru değil bakın. Şöyle. Odun nerede? Odunumuz bitmiş mi acaba yoksa yok? Evet, plankimiz bitmiş. Odun değil de. Şöyle. Daha fazla odun nasıl sawmill mi yapmamız lazım?
Ya da Manufactory falan yapmamız lazım. Yaparız, yaparız. Bu 4 tane daha mı yapacak bu? Evet. Bayağı oldu oynamayalı. O yüzden biraz unutmuş gibiyim. Treated Wood Plank. Bir tane de çantamızda duruyor. Şunu bir alalım. Bu durmuş, çalışmayı durdurmuş. İçinde var mı diyecektim de yokmuş zaten. Şöyle koyalım. Kömüre, madene falan ihtiyacım var. Madene inmem gerekiyor. Madene inmeden önce tabii burada yapabildiğimiz kadar şey yapalım, eşya yapalım. Bunu da koyup Carpenter yaptıktan sonra hop, yapımını elde etmiş olduk böylelikle. Bu Flexing Chest hatırlıyorsanız Loot Chest'ten çıkmıştı, o yüzden bunu da yaptık zannediyor. Kısacası Carpenter koyuyorsunuz ve bakın bu onun için enerji üretiyor. Bu en basit enerji üretimi yöntemi, yani şununlarla çalışmıyor. O yüzden hani bu şekilde yapmışlar zaten. Ultimately yani başlıca olarak bunları niye istiyoruz yapmayı, yani adını istiyorum, şeyden ilerlemeyi, Forester'dan ilerlemeyi. Çünkü bize yapımın bir noktasında Thermionic Fabricator lazım olacak ve bunu sadece Forestry modu sağlıyor. Ayrıca farm da yapabiliriz tabii, yani öyle avantajları da var. Koyup bunu koyuyoruz. Daha sonra bunun içerisinde suyla doldurmamız lazım. Kovayı ben sandığa attım herhalde. Ya da burada. Evet, buradaymış. Buradan tak şöyle ikişer yere su dolduracağız. Bunun içine koyacağız. Tamam. Hileleri de kapatalım. En son şu görevi hemen alalım. Güzel. Bize target verdi. Gear alalım. Tak tak koyalım. Tin'i atalım. İçeride hemen ısınacak zaten. Şunu bir fullleyelim. Şu an için çok zayıf bir enerji üretme yöntemi ama yapacak bir şey yok. Yani en iyimiz bu şu an. Yapabildiğimizin en iyisi bu. 10 tane de steel olmuş. Bu steel'ları kullanacağız tabii bir sürü bir şeyin yapımında. Water wheel yapabiliriz mesela eğer istersek enerji üretimi için. Squeezer. Tamam. Tanısın görevi bize şeyi versin. Loot chest'ten Basic Energy IO Crystal aldım. Draconic Evolution'dan.
Her neyse. Yine gereksiz şeyler tabi. Bu şimdi bize Impregnated Casing veriyor. Yapmamızı sağlıyor veya Rainmaker yapıyor. İstersek yapabilir veya durdurabiliriz. Evet, yağmur yapmamızı veya durdurmamızı sağlayan şey bu. Burada Advanced Carpeting diye çok garip bir malzeme varmış ama şu anlık gerek yok diye düşünüyorum. Buradan ilerleyelim. Fermenter, Biogas Engine falan yapabiliriz. Şunu bir yere koyalım. Bunun nasıl çalıştığını göstereyim size hemen. Şunu böyle koyalım. Bu şekilde enerji vermiyor ama galiba. Sadece kısacası şu şekilde çalışıyor. Mesela diyelim benim seed'im var, 28 tane alıyorum. Atıyorum. Bu enerji karşılığında şey yapıyor. Bu ne? Ha, Potion of Strength varmış. Peki. Bunu da vermiş sanırsam. Bu bize enerji karşılığında şey yapacak. Seed oil yapacak. Seed oil kullanacağımız bir başka şey. Bakın. Fruit, ha şu. Bununla impregnated casing yapabiliyoruz. Yani basit olarak genelde bunu yapabiliyoruz. Bunun dışında da üretim yok. Evet. <laughs> Impregnated stick dışında başka üretim yok gerçekten. Teknik olarak ne kadar kastık emin değilim ama iki stack'i geçmişiz. Bunun pulverized hali lazım bize. Yani en az bir stack'ini pulverized hale getirmemiz lazım. Ve bu stack'leri minimum şekilde şeye harcayacağız. Enerji üretimine harcayacağız. Yani bu kömürler sadece daha fazla enerji üretelim diye topluyorum. Şeye harcanmayacak. Enerji üretmek için harcanmayacak. Enerji üretimini arttırmak için harcanacak. Arada çok anahtar bir şey var yani. Çok derin bir çizgi var. Şu an biz bunu enerji için kullanırsak ileride tekrar madene gitmemiz gerekecek. Tekrar madene gitmemiz gerekecek ve tekrar madene gitmemiz gerekecek. O yüzden şimdiden şeyi iyi tutturmak lazım. Enerji üretimini sağlamlaştırıp öyle hareket etmemiz gerekiyor. Bir gelin sizinle birlikte bir bakalım. Bize en hızlı şekilde Thermal Expansion'a ne ulaştıracak? İlk önce Thermal Expansion'a geçmemiz için bakın şu kısımda. Buradan şu makinelere geçmemiz için bize kapılardan Thermal Expansion lazım. Thermal Expansion kapısı da Actually Additions, Mechanism ve RF Tools'tan ibaret. Şimdi RF Tools dediği kısım bu. Yani şu üçünü açmamız lazım kesin bir şekilde.
Umarım PSI'yi istemiyordur. O zaman hepsini bir açarak başlayalım. İlk önce bir mekanizmin steel casing'ini yapalım bence. Steel casing şu ilk önce bir şunları şey yapayım. Etmet bunlara gerek yok buraya koymaya. Kömürleri koyacağız. Copper. Bunu ısıtsak fena fikir değil. Sonra etle şeyi şuraya koyalım. Zombi etini atalım. Bunu atalım. Taş lazım olan bir şey ya. Tamam. Machine. Dur. İlk önce bir casing yazalım. Ha şu. Bunun için bize osmium lazım. Şimdi benim hiç osmiumum var mı acaba? Osmiumum 9 tane var. Bu osmium yetmez bize. Bizim osmium bulmamız lazım o zaman. Tamam hadi diyelim bu görevi biraz erteledik. İkinci kısım ne? Actually Additions. Bu da Iron Casing istiyor. Bu da Hardened Casing istiyor bizden. Bu nispeten çok daha kolay. Bunun için neye ihtiyacımız var bizim? Bunun için şöyle bir hemen bakalım. Kitaptan mı bakmam lazım? Şurada Iron Casing olması lazım ama. Şu ha pardon. Bu da Sturdy Casing isteyecek ve Tin Electrocube. Ha bakın burada Thermionic Fabricator'a ihtiyacımız var. Bu da Impregnated şey istiyor. İşte bizim burada ihtiyacımız varmış. Şimdi hatırladım. <clears throat> Şimdi Tin Electronic Cube'dan 4 tane veriyor bu zaten. Ve cam çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Geriye tek kalan şey bunun kendisini yapmamız. Biz bunu yapabiliriz şu an. Hatta şu an istersek görevleri hiç boş verip hemen bunu yapabiliriz. Ama Impregnated Casing'i açtığımız anda zaten yapmış olacağız. Impregnated Casing'den 250 adet Seed Oil gerekiyor bize. Bize şu an 100 var. Biraz daha elde edeceğiz tabii bunu fulllediğimizde ama bu bize bir tane daha Carpenter verecek. Fazladan bir Carpenter'ı bunun yanına koyacağım ve buna su ekleyeceğim. İkişer adet yeterlidir. Fazla olmasının bir sıkıntısı yok. Az olmasın yeter ki. 4 tane elmasa ihtiyacımız var. Elmas bugünler için lazım olacak bize. Ya.
Bakalım. Bununla yapılmıyor mu yoksa çok fazla mı su istiyor? Evet, 5 kova su istiyormuş. Bazı üretimler böyle çok aşırı fazla su istiyor yani. Onu yapacak teknik olarak çok da bir şey yok. Versin değil mi? Başka bir şey vermesin. Hadi bu bize klasik tin versin sadece. Ve tabi bu tarz şeyler için aşırı iyi bu smeltery. Güzel hardened casing'imiz olmuş bulunmaktadır. Hardened casing'de olduğuna göre bununla şunu yapabiliriz. Ama 4 tane gold gear, bir tane impregnated lazım. Bunun için de 8 tane oduna ihtiyacımız var. Tamam. Tam burada işte o 8 tane odun işe yarayacak. Tamam. Şöyle. <laughs> Baş aşağı enerji. Yine bu çok fena değil yani. Böyle mesela her türlü şekilde koyabildiğiniz için. İyi. Gayet başarılı. Single aldıktan sonra artık Thermionic Fabricator yapabiliriz. Thermionic Fabricator'ı Overclock upgrade çıktı. 12 tane. Evet. Bütün makinelere birer tane koyabilecek kadar var sanırsam. Ve patlatmaya başardım. Tam olarak bundan söz ediyordum işte. Oy, ne biçim patladı lan makine. Yalnız maceracıyı patlattık ha. Şimdilik makineye bağlayalım biz en iyisi. Ve ama saçmalığı görüyor musunuz? Şu an patlamaya başladı. Ve patlamak derken bundan bahsediyorum bu arada. <clears throat> Yani normalde biz çok şanslıyız çünkü ben kendi denediğim sonuçta o şey böyle yaptığım anda patlamıştı yani. Ancak şu an ne hikmetse patlamıyor diyecektim. Ama tabii elimizde patlayınca bir şeklimiz şemalimiz kaydı bizim çalışmada. Şunu şöyle yapabiliriz. Oy. Ananı satayım, bu makine de gitti. Buna yakın olduğu için mi patlıyor?
Çok ilginç. Makine niye patlıyor şu an? Evet dostlar, şimdi size hafif bir açıklama yapmam gerekiyor bu aletin mekaniği nasıl çalışıyor diye. Video içerisinde çok detaylı girmeyeceğim. Şimdi şöyle ki şunların hepsini bir kıralım ve tekrardan bir başlatalım. Makinelerin çalışma mekaniği aslında çok fazla basit. Şöyle hemen envanterde bir göstereyim size. Bakın Industrial Craft 2'ye girdiğinizde ve makinelere baktığınız zaman her bir makinenin belirli seviyesi oluyor. Mesela diyelim şu an Generator'a gelirseniz Power 1 tier oluyor. Gidersek Power 4 tier. Bazılarına Power 2 tier vesaire görebilirsiniz. Ve MFSU full versiyon var mı? MFSU, evet varmış. Evet. Bunu böyle alsam, bunu maceratöre banladığım anda bu patlar. İçerisinde 3-4 milyon enerji olduğuna bakmayın. Bu anında patlayacaktır. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Bunu çözmemizin çok basit bir yolu var. Bu makinelerin patlamamasını sağlamamızın tek yolu makinelere kendine özgü enerji birimlerini vermemiz. Yani MFSU 4. tier bir makine. Maceratörsa hatta en kolay şekliyle 1. tier bir makine. 1. tier bir makineyi 4. tier bir makineye bağlamak için transformerları kullanmamız gerekiyor. Transformerlar aynı şu şekilde EV, HV, MV ve LV olarak 4 kategoriye bölünüyor. EV en yüksek, HV en düşük, daha doğrusu HV ikinci, üçüncü MV ve en sonuncu da LV'dir. Bunları bağlamanı şöyle gösterebilirim. Hatta bir time set çekeyim. Bunları bağlamak için en kolay yön şu kısımdan, makinenin hemen arkasından yerleştirmek. Sırayla hepsini doğru yerleştirirseniz bu sefer Glass Fiber Cable bağladığınız zaman maceratör patlamayacaktır. Şimdi yapmanıza dahi gerek yok. Sadece bir adet transformerla hepsini halledebilirsiniz. Fakat transformer'ın makineyle aynı kategoride olmasına dikkat edin. Mesela diyelim MFSU ile HV bir transformer birleştirirseniz çalışacaktır. Ancak MV bir transformer birleştirirseniz MV transformer patlayacaktır. Fakat ben MV transformer ile enerji üretmek istiyorum. O zaman ne yapmalıyım diyeceksiniz. Bu zaman en büyükten en düşük kategoriye doğru sıralamanız gerekir. EV, HV, MV kategoriyi birleştirdikten sonra MV kategoriyi artık diğer makinelere bağlayabilirsiniz.
Oyun bunu size direkt olarak hiçbir yerde söylemiyor. Yani oyunun hiçbir yerinde maalesef ki nerede bunu düzeltebileceğinizi asla oyun size bildirmeyecek. Fakat bu benim bulduğum, ya doğrusu internetten bir arkadaştan gördüğüm bir video. Daha doğrusu bir arkadaştan gördüğüm bir öğretici tutorial üzerine çekilmiştim. Ben kendi oynadığım seride bunun çalıştığını gördüm. Bizim serimizde bildiğiniz gibi biz MV ve LV'yi birleştirdik. Ve MV ile LV'yi birleştirdikten sonra makineler patlamayı durdurdu. En düşükten şu an bağladım. Herhangi bir sorun yok. Şu an bağlı. Daha sonra bağını kopartıp en yüksekte bağlarsanız da makine çalışmaya hala devam ediyor. Buraya iron koyarsak makine normal bir şekilde çalışır ama makineye overclock koyamazsınız. Overclock koymayı düşünüyorsanız makineye kesinlikle kendi seviyesine uygun alet koymanız lazım. LV koyduktan sonra kaç tane? 8 tane overclock koyabilirsiniz. Mesela sınır bu. Bu alet için 8'den fazla koyduğunuz anda alet patlıyor direkt. Ve şöyle diyeyim. LV bağladıktan sonra bunu herhangi birisine değiştirirseniz bu makine otomatik olarak patlıyor yani. Bunu herhangi bir durdurmanın hiçbir yolu yok. Daha gözünüzün önünde bir demonstration, yani bir gösteri yapayım. Bakın. Geldim. Hop, patladı. Makine az önce LV ile bağlıydı ama çıkardım. Başka şeye geçirdim. Normal durdu. En sıfır halinde, overclock sıfır olan halinde çalıştı ama overclock bir tane bile koyduğum anda makine patladı. Bu oyunun kodlama hatası mı ne emin değilim ama direkt olarak çalışmıyor. Yani buna dikkat etmek çok daha iyidir. Evet, o zaman teşekkürler. Şurada yapabiliyor olmamız. Aha, varmış zaten. Güzel. Fazladan yapmanın güzel tarafı da bu işte zaten. Her ikisi de MV'nin şey yüzüne bakması lazım. Hah, güzel. Sonunda. Evet, patlamadı. Uf, ne uğraştırdım be. Bir tane metal former yapmamız lazım. Onu da uçurdum çünkü havaya. Ya bunlar bayağı kolay da. Metal former lazım tabii. Hepsine birer tane koyacağız. Buna iki tane koyacağım.
Tabi bu enerjinin içinden geçecektir. Ama sıkıntı yok. Hız farkı inanılmaz gerçekten. Kapıdan geçelim portalımızdan ve evimize koşalım. Gayet iyi. Bunu bunun üstüne koyuyorum ve lavı aşağı eritiyoruz. Tamam. Bu çok uzun bir süre boyunca yeterince yeterli enerji üretecektir. Makineler çalışsın diye. 200-300 bin enerjiyle dolduracaktır da tabii sonrasını tam emin değilim. Halledebilirim, halledemez mi diye. İki makineyi de aynı anda çalıştırabilirim, ondan da emin değilim. Ve daha bir tık kırmış. Çok tık kırmamış. Güzel. Tiny Dry Rubber'ları aldım. Bunu 9 taneyi böyle birleştirdiğiniz zaman bir tane Dry Rubber veriyor. Ve bu Dry Rubber'ı pişirdiğiniz zaman, ki burada pişirmeyeceğiz. Burada pişireceğiz. Bu size bir tane plastik veriyor. Bu plastikle de görevi bitirmiş oluyorsunuz. Güzel. Loot chest'i açtığınızda da Seared Gauge diye bir şey geldi. Retains liquid when broken. Seared Gauge. <sighs> Oyunun verdiği hiçbir şey kullanmayacağız. Çünkü sinirim bozuyor gerçekten. Hani çok aşırı güçlü şeyler veriyor oyun bize. Hiç gerek yok. Bunlardan kurtulalım biz. Efendim daha sonra hazır bunu da yaptıktan sonra şimdi Mob Slaughter Factory isimli eşyamıza ihtiyacımız var. Kısacası Mob Slaughter Factory istediğimiz her şeyi sağlayacak bize. Total 4 tane yapacağız. O yüzden şöyle yapalım. Bu kömürlerin hepsini değil ama şöyle bir 2-3 stack'ini şey yapalım. Tamam. Güzel. Çünkü steel'e ihtiyacımız olacak. Ne kadar fazla olursa şimdiden o kadar iyi. Treated wood. Bu da crushed iron. Bunu da fırının içine atacağım. Güzel. Plastik bitti mi? Evet, 12 tane olmuş bile. Gear. Tiny dry rubber. Bunu böyle yaptım. Bekleyelim.
Koy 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 koy, her şeyi koy. Mob Slaughter Factory. Güzel. 1 Copper Gear. Bundan bir iki tane yapsın. 4 tane yapsın. Sweet Potato'yu koyalım. İyiymiş. Çok değil yani. Kısa bir süre sonra bu şeyi de yapacak hemen. Bir sürü odun da toplamamız lazım bunu sürekli canlı tutmak için. 2 milyon tutabiliyor bu. 10 milyon tutabiliyor galiba. Optionally in a big multidimensional sector. Tabii ki normal yani bir good old energy cell yani. Buna ihtiyacım var ama. Fullleyelim enerjisini. Bakayım. 22.000. Yani 50.000 olduğunda duracak zaten. 50.000 olsun. Ha, ağacı kırmış. Bir tane daha koyalım. Üretsin, bol bol üretsin. Lazım olacak bize çünkü. Biraz sabırsız davranıyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani Pink Slime için çok fazla yaratık öldürmesi lazım tabii o canavarın da. Aslında Cursed Earth yapabiliriz. Cursed Earth var mı? Bu agresif şekilde Drop of Evil. Yani şöyle, şimdi Drop of Evil eğer toprağın üstüne basarsak inanılmaz agresif bir şekilde sürekli canavar canlandıracak bu bizim için. Bizim istediğimiz şey de bunu hızlı doldurmak istiyorsak agresif bir şekilde canavar canlandırmak zaten. Neyse, bugünlük izlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü bu bölüm içerisinde inanılmaz fazla şey yaptığımızı düşünüyorum. Açıkçası bu kadar şey için geri kalan şeyleri video dışında halletmeyi düşünüyorum. Çünkü sadece beklemek kaldı benim açımdan ilerleyebilmemiz için. Beklemek ve maden yapmak. Bunları da video kaydına çok almayacağım yani. Hatta videoyu durdurup maden yapacağım veya gidip Nether'da iskelet öldüreceğim ki Drop of Evil düşürelim. Çünkü sadece Wither iskeletinden düşüyor. Mod paketlerinde öyle yani. Onu alacağım, onu toplayacağım, onun için yer yapacağım falan. Yer yaptıktan sonra videoyu başlatabilirim ama onun dışında çok da yapacak bir şey yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.